Divandan sipariş verdim. Ee, yemek sepeti kuryesiyle geliyormuş. Fakat yemek sepeti kuryesi kırk beş dakika elli dakikadır yemeğim hazır olmasına rağmen almadı.
Hani masayı hazırlamamışım.
Ee...
<laughs>
Ya senin canın sağ olsun ya.
Gelecek mi?
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Konuş.
Demek is...
Her
En azından yemek buldun, öyle düşün yani.
Yani çok ortada her şey yani.
Sana verdiğinden çok daha farklı vermeyeceğim bence.
Bilmiyorum. Bin liralık bak bütçen var.
Selam arkadaşlar, Yemekler Benden bin T L özelle sizlerleyiz. Bugün üçüncü bölümdeyiz ve Ahsen bin T L bütçeyle dışarıdan yemekler söyleyecek bize.
Benim.
Ve gelecek bölümden sonra ödülümüz bin T L. Kim daha fazla puan kazanırsa bunları kazanacak. bin T L burada gördüğünüz gibi. Neler söyleyeceksin biliyor musun?
Ne güzel, ne güzel gördüm. Gözüm gönlüm açıldı görünce.
Tabii. Ne yapacaksın bugün?
Ee, size güzel menüler hazırladım. Kafamda tasarlamaya başladım. Hemen hızlıca siparişleri vermek istiyorum ve siz misafirlerimi ağırlamak istiyorum.
Tabii ki. Açız mıyız?
Açız.
Çok.
Çok açız.
Süper.
Buyursunlar o zaman.
Evet, ben herkese üç bölümlü bir e, sipariş verdim. Çorbası, ana yemeği ve tatlısı. Tatlılarını asla ihmal etmedim. Çok iyi, çok güvendiğim yerlerden söyledim. Umarım beğenirler. Mesela başkanıma füme kaburga pizza söyledim. Kaburga şurada bir yerlerde seveceğini düşünüyorum. Kemal ne seviyor? Tavuk seviyor. Kemal'e mangalda tavuk burger söyledim. Melih'e de söylediğim sürpriz olsun ama e, acayip bir tatlı söyledim. Aslında onu kendime de söylemek istiyordum ama param yetmedi. Tuzlu karamelli brownie cheesecake gibi bir şey söyledim. İnanılmaz şeyler. Kendime de kahvaltılık burrito söyledim. Aslında kahvaltılık diye geçiyor da hiç kahvaltılık değil. Daha önce yedim. O yüzden güveniyorum. E, tabii ki tatlımı en sevdiğim tatlıdan söyledim ama hani öyle çorbam falan çok özenli değil. Çünkü param yetmedi. Misafirlerime daha çok özendim. Bakalım ne puan verecekler. Ya bir yarışmayı da kazanayım artık. Bu yarışmaya güveniyorum. Bunu kazanacağım. Az sonra bu bomboş masa acayip yemeklerle dolacak. Hemen masamı yapmaya başlıyorum. Bütün siparişlerim geldi. Ben o kadar farklı yerlerden siparişler verdim ki bir liste oluşturdum. Kime ne vereceğimi hatırlayayım diye. Biraz şu listemize bakarak gideceğim. Bakalım kime ne sipariş vermişim. Burada iki çorbamız var. Biri mantar çorbası, diğeri de brokoli çorbası sipariş vermiştim aslında Melih'e ama yokmuş ellerinde bugün. O yüzden ezogelin yaptım galiba, öyle bir şey. Burada ızgara somon var. Bu da Melih'in. Tata. Burada başkanın pizzası var. Ben bu pizza için ölüyorum ya. Bunlar kaburga. Hepsini çıkarayım da sonra tabaklara koyayım. Burada inanılmaz şeyler var. Cinnamon roll. Tarçınlı roll bu. Bunu başkanla kendime sipariş verdim. Şurada Kemal'in sıcacık chocolate chip cookie'si var. Herhalde seviyordur. İşte o tuzlu karamelli brownie cheesecake. Hani hem brownie hem cheesecake. Bir tatlıyla iki tatlı yapmış gibi oluyorum. Bu da benim burritom. Şunlar kaşar ve limon çorba için.
Burada da mercimek ve domates çorbası var. Kendime puzzle'lı mercimek çorbası istedim. Kemal'e de fırınlanmış domates çorbası istedim. Ve burada Kemal'in hamburgeri var. Bu kadar. Daha ne olsun yani. Bin liraya aslında zor da yetiştiriyor. İçeceğim yok. O çok büyük bir sıkıntı. Oradan puan kırılacağını biliyorum. Şimdi Ahsen bunları nasıl yapacak vallahi bilmiyorum. Ben çok da misafir ağırlamıyorum. Güzel soframı hazırladım. Artık misafirlerimi bekliyorum. Gömleğimi de giydim. Bakalım tatlı misafirlerim gelsin, yemeklerimi yesinler. Bugün yemekler benden. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Burası çok alakasız gözüküyor.
Hmm.
Alakasız da kokuyor. Ne oluyor burada ben anlamadım tam.
Ben her şeyi önünüze koydum.
Tatlılar da gelmiş. Acelemiz yoktu.
Tatlılar da hepsi dursun masada.
Tatlılar sonra gelebilirdi.
Ben gözümüz doysun. Dolu dolu.
Anladım. Şimdi
Ucunu kim ısırdı?
Ucu kopmuş gelirken.
bende somon var. Herkes teker teker mi yaptın? Ortaya değil bunlar değil mi?
Şimdi herkese özel özel düşündüm.
Herkesin kendi yemeği mi?
Senin e, balık sevdiğini düşünüyorum.
En pahalısı da sana gelmiş.
Somonu da sevdiğini düşünüyorum. Hiç öyle düşünmeyeyim Kemal'cim. Şimdi Melih'e ben burada liste yaptım. Daha önce de söylemiştim. Melih'e önce mantar çorbası. Daha sonra ızgara somon. Sonra tuzlu karamelli brownie cheesecake. Yani iki tatlı bir arada gibi.
Hmm.
Ne kadar o menü?
üç yüz yirmi bir lira efendim.
İyi, neredeyse üç yüz otuz üç olacakmış.
Evet.
Kemal'e, Kemal'ciğim fırınlanmış domates çorbası,
Domates çorbası.
Of.
yanında da kaşarı var. Fırınlanmış, o yüzden böyle püre gibi, yoğun kıvamlı.
İster misin kasar?
Yok abi ben...
Kendisi
Vallahi.
Ya da hayat.
sürekli tavuk sevdiğini söylediği için, of.
Üstüme de sıçradı, çok iyi.
Kemal tavuğu çok sevdiğini söylediği için Kemal'e tavuk mangal burger. Ee, hemen sonrasında da tatlı olarak chocolate chip cookie iki yüz beş lira.
Kaç para tutmuş?
<laughs> Gönlümden o kadar koptu.
Gönlün. Gönlünden sana ne koptu?
Başkan,
Ben kendine çok merak ediyorum ne kadar.
hemen hemen başkanımı da söyleyeyim, kendime geleyim.
Neyse tamam.
Ee, başkana aslında brokoli çorbası istemiştim ama iptal oldu. Ezogelin, <laughs>
İsabet olmuş bence.
Pizza öncesi yalnız çorba on numara gider ha.
ezogelin çorbası.
Evet.
Midesini yumuşatsın diye. Füme kaburga pizza ve cinnamon roll toplam iki yüz altmış dört lira. Benimki çok pahalı değil. Ee, California Burrito Roll, roll işte bir öyle bir şey bu. Çok fazla bir şey yok içinde. Ee, puzzle'lı mercimek çorbası. Yine bende de cinnamon var. Toplam iki yüz yirmi beş lira.
Benimkisi daha ucuz. Ben buradan puan kırarım yalnız.
Sen kendine yüksek verirsin o zaman ya.
Yani.
Ama ya füme kaburga pizza getirdim.
Aynen.
Başlayabilir miyiz?
Lütfen efendim, lütfen yiyin.
Peki Ahsen bir ısıtabilir miyim?
Benim somondan isteyen varsa şöyle verip
Tabii ki.
Çok soğumuş çünkü gerçekten çok soğumuş. E bir zahmet ısıtırsan çok sevinirim.
Ben mesela sana etini etini ısıtıp vermiştim, hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Tabii. Çünkü sadece
Dönerini.
Yok, herhangi bir şey.
senin etin vardı başkan. Masada başka bir şey yoktu.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok soğumuş çünkü de.
Ben de mümkün ısınma rica edeceğim biraz.
Bir de çorbaları da önden ısıtsaymış aslında hastane yokken dedik hepsini yapalım mı?
E, yani yapalım.
Oynasın mı? Oramız buramız.
Abi isterseniz tabakları değişebiliriz bu arada.
Patates de soğuk biraz.
Patates soğuk, hamburger soğuk. Bak kendi tatlısı var, benim tatlıma bak.
Çorba da soğuk.
<laughs>
Azan çorbaları gibi ısıtsaymış yine iyiymiş ya. Ben içtik.
Isıtayım mı? Onları da ısıtayım.
Bitti.
Galiba pizza patlıyor.
Baksana şu çorbayı ya. Çok sulanmış gibi geldi bana.
Abi benimki de enteresan bir domates.
Oğlum niye öyle içiyorsun?
Buyurun başkanım, buyurun.
Üşeniyorum kaşıkla içmeye. Çok teşekkürler.
Nasıl? Çok beğendim çorbayı.
Ben de bunu ısıtmanı rica edebilir miyim Ahsen acaba?
Fena değilmiş ya. Soğuk sadece.
Yani keşke masaya oturduğumuzda ısınmış olsaydı ama
Tabii ki.
Abo! Aa, sen ne diyor ya?
Ya neler oluyor ya?
Ben parça rica edebilir miyim pizzadan?
Tabii ki.
ben de bir pizzadan bir parça rica <laughs> edeceğim. Mesela
Hepinize keşke pizza söyleseydim.
Yani.
mesela keşke. Neden olmasın?
Herkes aynı şeyi söyleyince de şey oluyor.
O da o ayrı bir olay olacaktı aynen.
Aynen. Bir ayran kola falan iyi olurmuş aslında.
Ya <laughs> o konuyu hiç açmayalım. Param yok, yok.
Bu iyi lan.
Yetmedi param.
Hı?
Gayet okey yani pizza.
Pizza okeymiş o.
Bu ne?
Bence en iyisi kendi söylemiş oğlum. Burrito baksana.
Senin somonu da mı ısıtmaya götürdü?
Hmm.
Hmm, ben beğendim.
Harbi mi?
Şu burrito fena değil bence ya. Al seninki.
Siz onu da yiyebilirsiniz bu arada.
Bu neyli abi o? Çiğ köfteli mi?
Ben yemeye de bilirim.
Yok yok.
Ay bu çok acı. Arka. <laughs>
Sosu mu? Başkanım yeme onu sen sosunu. Evet, Melih Bey'in hemen yemeğini de koyalım. Melih Bey de doysun.
Ha çok teşekkür ederim. Somon ister misiniz biraz?
Buyurun.
Yok be abi.
Vallahi.
Ya da bir tadına bakayım ben de.
Bak bak. Değişelim başkan.
Çok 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 yandım.
Niye yandın ya?
Sos acıymış çok. Benim basurum var.
Çok sıcak.
Ah sen <laughs> bunu falan diyeceğim. <laughs>
Ya hayır ya, böyle bir şey olamaz ya.
Çok sıcak, dikkat et.
<laughs> Bir şey
Limon,
Yok yok.
söyleyeceğim. Ben sana
limon sıkayım mı?
Tabii ki.
Çok tatsız.
sosumu vereyim. Al yoğurtlu sosum benim.
Tamam tamam şaka yaptım, istemiyorum ya.
Yoğurtlu sosum lütfen.
Sen limon mu sıkayım diyorsun?
Limon sık çok tatsız.
Bakacağım ya abi.
Sıcaktır ama dikkat et.
Hmm. Hmm, güzel. Kurumuş ama.
Hmm.
Somon iyi pişmemiş. MasterChef.
Tatsız değil mi?
Kurumuş.
Yani limon iyi gelmiş.
Nereden söyledin?
Selfish.
Hmm.
Hmm.
Tamam. Yani ister misiniz biraz?
Yok.
Ama ıspanak yatağında boru değil yani.
Efendim?
Ispanak yatağında.
Ispanak yatağında evet bakayım.
Starbucks'tan mı söyledin cookie'yi?
Hayır, tatlıları ortak bir yerden söyledim. Story'den. Story Cafe diye bir yerden.
Bak şimdi oldu artık şikayet edemez.
Özel butik bir chocolate chip cookie.
Peki mesela ne- neden bana chocolate chip?
Bence sen öyle birisin. Yani onu sevecek birisin.
Sence?
Bir şey soracağım.
Bence zaten.
A Ahsen. Şu ne? Çay tabağındaki.
Şu.
Hı hı.
O Melih'in sosu.
Niye söylemedin ya?
Nasıl, ne sos?
Bana ben anlamadım benim olduğunu.
E, senin önünde e,
Ne sos?
Birçok şey veriyorum.
yani balıkla yakışacak bir sos. <laughs> O kadar ayrıntısını bilmiyorum.
Bu senin fikrin mi? Onlar mı söyledi bunu?
E, tabii ki benim fikrim değil. <laughs> Onların fikri.
Onlar mı verdi bunu?
<laughs> Evet.
Oğlum.
Yani somonu bu sosla mı yemem gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Böyle tartar gibi bir şey.
Bu arada
Teşekkür ederim.
Tartar.
içerisinde biber özellikle mi koyuldu? Biber var.
Yani mangal olduğu için köz biber de mutlaka olur mangalda pişmiş gibi.
Ya bence özellikle koymuşlar bunu.
Ya bunu düşünerek sor, söyledin yani aslında.
Ya mangal seviyorsun Kemal, tavuk da seviyorsun. Hepsini birleştirdim, hamburger haline getirmiş gibi oldum ben. Ben onu buldum.
Ahsen güzel ama bak bu şey çok acı. Evet, ben bunu yemek istiyorum.
Başka mı yani? <laughs> Bak ağzımdan bir şeyler çıktı.
Yok yok, ben pizzamdan okeyim ya.
Ben biraz kıskandığımı belirtmek istiyorum. Ee, yani pizzayı, pizzayı, yani yanımda arkadaşlarım hamburger pizza yerken e, somon yemek bana biraz fazla sağlıklı geldi.
Pizzayı mı? Hepinize pizza söylesem bana diyecektiniz ki bana pizza söylediniz.
Tabii ki alabilirim. Tabii ki alabilirim. Verme gerek yok.
Ama
Alırım.
Yok, ye çok istedim.
ama tatlın
Teşekkür ederim.
Tadına bak çok istedim.
var senin. Senin tatlın en özeli.
Hamburgerin tadına bak çok istedim.
Beğenmedim çünkü.
Çok istedim. Bir bakmak istedim yani.
Yani böyle...
Şuradan kopart bak, bunu ısırmadım hiç.
Peki en azından bir bardak suyumuz olsa.
Ha, bu su olurmuş ya.
Suda veremiyor muyum burada? Burada var.
Su almadın mı?
Almadım.
Su ver ama şeye dahil etmeyiz. Düşeriz yani şeyden.
Düşmeseniz vermesem yine düşüyorsunuz değil mi? Öyle bir şey var.
Vermezsen düşeriz.
Hmm. Etmedim çok merak. Hamburger bildiğin bir yerden mi söyledin? Yoksa ilk gelen yerden mi söyledin?
Big Chef'ten söyledim.
Abi.
Big Chef mi bu?
Hmm.
Chef'ten niye söyledin hamburgeri mesela? Kadıköy'de bir sürü hamburgerci falan var. Orası hani daha...
Öyle fast food gibi olsun istemedim. Hani daha yemek yemek gibi olsun diye istedim.
Hmm.
Ben özel olarak oradan söylüyorum ama belki
Olmuş. Yemek gibi olmuş. Değil mi?
Kötü bir anlamda mı söyledin? Ne yapıp sokuyorlar, iltifat mı ediyorlar?
laf sokuyorlar.
Ben anlamadım ya.
Estağfurullah canım. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Bu formatta ne laf sokuyoruz tabii ne? Şey mi, iyi bir şey mi söyleyeceğimizi düşünüyorsun bu formatta?
Ben tatlıya geçiyorum ya.
Hı?
Ben söylüyordum size ya.
Ya yani çok iyi bir şey görürsem iyi bir şey söylemezsem ama ya bak somon okey. Akıyor ama haset doluyum yani. Aklım o tarafta somon yerken de. Siz de çorba, yani
Başkan sen hiç yorum yapmıyorsun ve
Ben
çorbalar hiç içilmedi bu
yiyorsun.
mutluyum.
arada. Çorba iç...
Çorba soğumuş abi, ben o yüzden içmedim. Bir de ben Ezo sevmem yani.
Çorba...
Güzel mi?
Yok, sevmiyorum ben.
Ben neredeyim, başkan nerede?
Çorba öyle şey bir şey değil benim için. Bir de bir, harbi soğumuştu, kötüydü yani.
Ama siz evin evinize misafirleri davet edince çorba yapmaz mısınız?
Hı hı. Yani.
Ben büyük evimden öyle gördüm.
Ya biz evimize misafirleri davet edince genelde biz kendimizden çok onlara yediririz.
Ben ne yapıyorum şu an?
Al işte.
Bir yarım dürüm yedim ya. Alın yarısını, bir yarısı sizin olsun.
O neydi o?
<laughs> Patates var, çırpılmış yumurta var içinde bunun.
Hmm.
Aa, çırpılmış yumurtalı mı söyledin?
Evet.
Enteresan bir tercih.
Tadına bakmak ister misin?
Yok canım.
Sana verebilirim.
İstemiyorum ama benim yemeğimden daha pahalı bir şey söylemişsin kendine yani.
Yo değil, senin yemeğinden daha ucuz bu. Seninki yüz on altı, benimki yüz yirmi.
Ne kadar?
Hmm, yo.
<laughs>
Çırpılmış yumurtaya daha fazla para vermiş. Izgara tavuk var burada abi.
Hmm, Kemal Beyciğim sizde.
Ben iyiyim ya. Ben mutluyum. Ben tatlının tadına bakmak istiyorum. Ben de Melih'in tatlısını kıskandım ama bu arada.
Lütfen.
Gözleri mi var o tat- tatlının?
Alabilirsin. Alabilirsin istersen.
Şunlar göz mü?
Alabilirsin. Al, alabilirsin.
Ve?
Önce ben yiyeceğim. Ha? Tamam. Bu da düşmüş mü?
Ya o yolda kurye hatası.
Sa- sizinle alakası yok yani.
Kurye onu göz yapmış bak üzerine.
Güzel gözüküyor.
Kurye demiş ki bu muhteşem tatlı kime gidiyor? Nazarı değmiş.
Hmm.
Oo, ekmek tatlısı mı bu?
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Bu ne bu? Aa sen.
O cinnamon roll.
Bu bence masadaki en güzel şey.
O, o, o da masadaki en güzel şeylerden biri. Bu arada başkan.
Hmm.
Çok ağırlamak zor biliyor musun abi?
Hmm.
<laughs> Duydun mu bu lafı daha? Duymuşsundur mutlaka.
Bu çok iyi.
Oha, bu çok iyiymiş.
Bu çok iyi. İster misin?
Lütfen, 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 lütfen yiyin.
Lütfen lütfen. Sen daha tatlıda geçmiyorsun o yüzden. Değil mi?
Aşırı iyiymiş o ya. Keşke benim tatlım olsa.
Al bakayım.
Ben kendim hmm.
Hı.
Okey.
Biz tatları daha çok merak ettik aslında yemeklerden bence.
Bu nasıl bir şey?
Tahin kurabiye, tahin çöreğe benziyor.
Tatlılar, biliyorsunuz ki ben tatlı seçimini çok doğru yaparım çünkü e, alanım benim tatlı.
Bana bir künefe falan olsaydı ben çok daha mutlu olurdum ya.
Bana...
Vallahi yani doğruya doğru.
Seni çağdaş tatlılarla tanıştırmak istedim <laughs> başkan.
Yok ben tanıyorum kendilerini zaten be beğenmiyorum.
Tarçınlı mı?
Hmm.
Cinnamon roll işte.
Hı. Tamam.
Cinnamon roll.
Bir çay kahve olsaydı şurada.
Keşke, keşke ben de çok isterdim ama bütçemiz yetmedi. Ev sahibinin parası bu kadar.
Anladım.
Yani güzel bence ama bu kahvaltıda falan anca aç karnına yenecek bir şey bence ya.
Cinnamon roll güzeldir.
Haksız mıyım abi?
Ya
Ay artık delireceğim.
Ağır bir şey yani.
bana soruyor musunuz, sormuyorsunuz?
Soralım.
Niye sormayalım ya?
Soruyoruz abi.
İyiyse soralım. <laughs> Kötüyse sormayalım.
Aynı mı?
Aynen aynen. Seninkinin sosu daha fazlaydı, sana onu verdim.
Hı. Evet. Tamam.
Ee, bana soruyorsan bir bütünlük çok fazla yoktu. Yani ayrı ayrı yerlerden söyleyince zaten böyle oluyor bence. Ben genelde biraz bu kafaya, sana değil, ben bu kafaya biraz daha karşıyım. Çünkü herkese tek yemek söylediğin zaman çok fazla farklı tonda yemek oluyor. Kokuları bile çok farklı oluyor. O yüzden böyle bir tarafta hamburger görürken bir tarafta balık görüyorsun. Benim çok hoşlandığım bir şey değil. Ama senle yani böyle bir seçim yapmışsın olabilir. Benim biraz nasıl diyeyim sana, iştahımı biraz böyle kapatıyor. Düşün benim gibi adam. Çünkü çok şey oluyorum.
Kafam karışıyor. Hangisini yiyeyim? Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Ulan benimki balık diyorum, onunki bilmem diyorum. Sonra o mutlu olmuyor falan falan.
E ben size aynı şeyi söyledim. Ona da bir sürü dünya laf söyledim.
Ama abi sen de çok basite indirgemiştin mesela.
Ne? Ne parti menüsüydü oğlum o. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Konuş.
Demek
Her.
En azından yemek buldun, öyle düşün yani.
Yani çok ortada her şey yani.
Sana verdiğinden çok daha farklı vermeyeceğim bence.
Bilmiyorum. Bin liralık bak bütçen var. Abi üç
Hangisi?
Bu benimki.
kutu soğan halkası söylemiştim mesela, anladın mı?
Oğlum o...
Fazla göndermişler, ben söylemedim onu.
Ben puanımı fazla fazla verdim başkan. O yüzden bir şey demiyorum yani.
Neyse al sen ellerine sağlık ya ben.
Vallahi eline sağlık, kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Çok da şey yapmayalım yani, güzel, fena da değildi yani.
Ben ben çok güzel diyemeyeceğim. Ee, neyde kaldı?
Gözüm en çok ne kaldı peki biliyor musun?
Abi senin tatlın ya.
E yesene ya.
Gerçekten çırpılmış yumurta mı?
Ye ya.
Ben de gerçekten nasıl bundan fazla bir fiyatı var merak ediyorum aslında.
Aa sen bir parça alabilir miyiz ya?
Lütfen, lütfen.
Bir parça gönderir misin?
Alalım abi, merak ettim ben de.
Doydunuz, doydunuz artık bence. Doyurucu ama. Değil mi?
Yani.
Etten daha pahalı yumurta var.
Burrito ya, ismi burrito diye daha fazla arttırıyorlar. Hep isim şeyleri bunlar Kemal. Hiç güzel değil seninkinden.
Biz bilmiyoruz.
İçeri patsoya benziyor oğlum o ya.
Evet şimdi.
Ben yemeyeceğim acı.
Ben, ben boş ver abi.
Ben merak ettim, bir yere kadar geldim çünkü burada. Gerçekten patsoymuş ya bu. Patates.
O kuru, kuru şey ne içindeki?
Tavuk.
Hayır, yumurta.
Bu.
Yumurta, yumurtası var onun.
Yumurta.
Çırpılmış yumurta var içinde. Ya ben kendime basit bir şey söylemek istedim. Size özendiğim için.
Bize de çok karmaşık bir şeyler söylememişsin yine ben geçiyoruz da yani.
Çok pardon. Çok pardon.
Neyse ama güzel bir pizzaydı hadi.
Ellerine sağlık Ahsen.
Eline sağlık. Ne yapalım?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir su, su mu içsek ya en azından?
Geçelim bu tarafa.
Bir gidelim abi.
Hı?
Arkadaşlar ben Ahsen'i çok gömdüm ama en azından yemekler geldi. Somon da geldi. Bana alakasız geldi yemekler, o yüzden bayağı fazla gömdüm. Yemekler bence başkandan daha iyiydi. O yüzden başkana altı vermiştim. Ahsen'e yedi vermek istiyorum. Yani teşekkür ederim. Çok böyle acayip yükselerek çıktığım bir yemek olmadı ama eksik olmasın. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar ya ben e, misafirperverliğiyle alakalı hiçbir şey demiyorum ama yemeklerimden çok memnun kalmadım. Hamburgerim vardı. Hamburgerimin öncesinde domates çorbası vardı. Hiçbir şekilde domates çorbası sevdiğimi hiçbir yerde dillendirmedim ve çok hoşuma giden bir çorba değil. Daha sonrasında ızgara tavuklu bir hamburger vardı. Birazcık daha araştırılıp bakılsa birçok daha güzel hamburgerci bulunup söylenebilirdi diye düşünüyorum. Yanında chocolate cookie vardı. Hiç problem değil. Okey, yani normal bir e, cookie'ydi. Benim puanım Ahsen'e beş.
Şimdi bu Ahsen'in ilk yemekler bendeni ama daha öncekileri izlemiştir diye düşünüyorum. Her neyse, çorba biraz soğuktu ve ben ezo sevmiyorum. Böyle bir acı bir tadı oluyor ezonun her zaman. Yani çorbaya o yüzden çok yükselemedim ne yazık ki. Pizza güzeldi ama bence bu tür bir yarışma için uygun değil. Çünkü soğuyunca pizza ne bileyim böyle tadı kaçıyor yani. Üzeri etli falan da olsa neyle olursa olsun pek öyle süper olmuyor. İçecek yoktu. Tattım, ekmek gibiydi. Onu çok beğenmedim. Açıkçası Melih'in tatlısına yükselmiştim. Ona da çok beğenmedim. Ona da şey yapamıyorum çok fazla. Yani günün sonunda yani çok da şey yapmak istemiyorum. Kıt davranmak istemiyorum ama hadi altı buçuktan yedi veriyorum ben aslında.
Yani elimden geleni yaptım. Herkesi mutlu etmeye çalıştım. Herkese özel yemek yaptım. Bakalım bir sonraki masa Melih'in masası. Onda neler olacak? Ben yine hakkıyla vereceğim puanımı. Teşekkürler.